Herkese merhabalar, ben Bilge. Bu kanalda e, bir tane yorum gelmişti. Üriner sistemlerle alakalı bir soru çözümü istenmişti benden. Ben de bugün bu sözü, e, verdiğim bu sözü tutacağım ve üriner sistemle ilgili sorular çözeceğim. O halde başlayalım. Şimdi e, birkaç tane soru çözeceğim ancak çok soru yerine az ve öz soru yapmayı planlıyorum. Çünkü kendimce yorumları anlatmak istiyorum. Tekrar yapmak istiyorum. Geriye dönmek istiyorum. Umarım beni anlamışsınızdır. O halde başlayalım. Şimdi böbreğin en, e, bize birkaç tane ifade verilmiş ve bunlardan kaç tanesi doğrudur denilmiş. Peki biz nasıl bir mantıkla düşüneceğiz? Öncelikle doğru olanları sormuş. Böbreğin en küçük fonksiyonel birimi nefrondur demiştik. Peki başka ne bilgi vermiştik? Bizim şu şekilde iki tane böbreğimiz vardı. Böbreklerimizden birinde bir milyon, diğerinde bir milyon olmak üzere ortalama bir insanda iki çarpı on üzeri altı yani iki milyon kadar nefron bulunur demiştik. Şimdi ben nefronun yapısını da bir çizmek istiyorum. Neden? E, çünkü neden olmasın? Bakın şöyle. Evet. Bu benim nefronumun yapısı. İlk önce burada bir glomerulus kılcallarım var. Şurada Bowman kapsülüm var. Bunun tamamını biz Malpighi cisimciği diyoruz. Bakın dikkat edin, Malpighi piramidi demiyorum. Aynı şey değil. Şurada proksimal tüp var. Proksimal tüp. Lütfen sizler de benimle birlikte yazın. Henle kulbumuz var. Bakın Henle kulbunun inen kolu. Henle kulbunun inen kolu. Ee, burası Henle kulbunun çıkan kolu. Şurada distal tüpümüz var. Ve burası da idrar toplama kanalı. İdrar toplama kanalı. Şimdi bununla ilgili bir bilgimiz daha olacaktı. Ben Henle kulbunun inen kolunu tıpkı bir şelale gibi düşünüp burada suya karşı geçirgendir. Yani suyun geri emilimi vardır diyorum. Çıkan kolda da neyin geri emilimi vardı arkadaşlar? Tuzun, yani sodyum klorür diyebilirim. Ee, nefronlardan geri emilim Bowman kapsülünde başlar. Bakın bu Bowman kapsülü, bu yanlış. Neden? Çünkü burada geri emilim olmaz. Peki neden olmaz? Bizim normalde e, burada mesela bizim glomerulus kılcallarımız var. Normal kılcallarla glomerulus kılcalları arasında bir fark vardı. Normal kılcallar nasıldı? Bakın bir ucu şuraya çizeyim. Atar damar. İşte burada kılcal, burada da toplar damar. Tamam mı? Ancak ve bu arada şunu da söyleyeyim. Atar damarda basınç çok yüksekti. Dolaşım sisteminden biliyoruz. Toplar damarlarda basınç en düşüktü. Kılcal damarlardan biri düşüktü. Şimdi glomerulus kılcalları öyle bir durumda ki her ikisi de atar damar. İki atar damar arasında olduğu için de çok yüksek bir basınca maruz kalacak.
Ve bundan dolayı ben sizden neyi bilmenizi isteyeceğim arkadaşlar. Burada basınç o kadar yüksek ki burada geri emilim olmaz. Havuzcuk nefronun yapısına katılmaz. Evet, ben az önce bir şekil çizdim bakın. Burada hiç size havuzcuktan bahsetmedim. Peki havuzcuk neydi? Şöyle böbreği çizince şu böbreğin şurasında kalan bir kısımda arkadaşlar. Havuzcuk katılmaz da dedik. Süzülme yani filtrasyon A T P'ye bağımlı değildir. Neden? Çünkü burada gerçekleşir ve yüksek basınçtan dolayı kaynaklanır. Bu da doğrudur. Deri de boşaltıma yardımcı bir organdır. Bu da doğrudur. Hem bunu yaptığım konu anlatımında bahsetmiştim. Hem de vücudumuza terlediğimizde azotlu organik atıklarımızı ya da inorganik atıklarımızı atmış oluruz. O yüzden boşaltım organı değil, ancak boşaltıma yardımcı bir organ. Biri doğru, şunlar şunlar doğru. Cevabım Denizli. Bakın demiş ki Henle kulbunun çıkan kolundan hangilerinin geri emilimi yapılır? Az önce ne demiştik? Şu şekilde glomerulus kılcallarımı, Bowman'ı çizdim. Geldim Henle kulbunun inen kolu, çıkan kolu geldik. Distal tüp ve idrar toplama kanalı. Bakın arkadaşlar, burası suya geçirgendi. Şurası ise tuza geçirgendi. Tuz neydi? Sodyum klorür. Yani şıklarda ya klorür arayacağım ya da sodyum arayacağım. Bakın sodyum varmış. Doğru cevabımız B oldu. Evet, şimdi diyor ki insanda üriner sisteme ait bazı yapılar bize verilmiştir. Şimdi bu yapılar verilmişken ben size bu yapılarla ilgili nelerden bahsedeceğim? B yapımız nedir? Böbrektir. Burası neydi? Üreter. Şurası mesane yani idrar toplama kanalı ve burası neydi? Bakın üretra, üretra at gibi düşünüp bunun en dışta olan yer olduğunu anlıyorduk. Buraya da üretra deniyordu. Şimdi e, S mesanedir demiş. Evet, az önce de öyle demiştim. Y üretra olup insanda bir tanedir. Evet, üretra açıklığı insanlarda bir tane bulunur. İdrarın çıkışı yaptığı yerdir. E, erkeklerde üriner sistem ve e, üreme sistemi e, bir açıklıkta olduğu için onlara üregen, ürogenital sistemde denir. Bu da bazen e, yani ben çok karşılaşmadım ama belki karşınıza çıkar diye böyle bir bilgi olarak verelim. İdrar oluşumu B'de gerçekleşir demiş. Evet, böbreklerimizde idrar oluşumu olur. R üreter olup idrarın S'ye aktarılmasını sağlar. Bakın idrar artık şuradaki havuzcuklarımızda hazırlandı ve üreterle yapıldı. Evet, şimdi B'de üretilen glikozlar R'ye gönderilip buradan geri emilir. Bakın şu üreter, mesane, üretra, havuzcuk böyle yerlerde artık geri emilimmiş, salgılamaymış böyle şeyler olmuyor. Artık burada idrarın bileşimi hep aynı. Tamam mı? Bir değişiklik olmuyor. O nedenle geri emilim, salgı bunları yok kabul ediyorsunuz. Kulağımıza küpe olsun. Evet, gelelim. Glomerulus kılcalları ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Ne demiştik? Kılcallarımızdan, normal vücut kılcallarımızdan farkı da buydu. İki, iki ucu atardamardı. Bu nedenle çok yüksek basıncı vardı. O kadar çok basınç var ki geri emilim yapılamıyor. Yalnızca basınç etkisiyle A T P harcanmadan süzülme ya da bir diğer adıyla Filtrasyon. Yalnızca bunu yapabilir. Yüksek basınca karşı podositlerle korunur. Podosit glomerulus kılcallarına ait spesifik bir özelliktir. Yani vücut kılcallarımızda podosit bulunmaz. Cevabımız bir, iki, üç Edirne. Az önce üstüne basarak söylediğim yerle ilgili bir soru var arkadaşlar. Glomerulus kılcalları ile Bowman kapsülü ile birlikte verilen isim nedir? Bu Malpighi cisimciğiydi. Peki neden Malpighi piramidi değildi? Ondan bahsedelim. Malpighi piramidi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şu şekilde bizim böbreğimiz olsun. Burada böyle o kadar çok e, nefron böyle bir araya geliyor ki bunlara Malpighi piramidi deniyor. Peki neden bu şekilde alıyor? Onu da açıklayalım. Çünkü arkadaşlar e, nefronlarda hani şöyle bir yapı var ya, onu bir göstereyim. Böyle. Hani buradaki yapılar o kadar çok yan yana geliyor ki bu şekilde bir piramit görseli veriyor. Evet, şimdi insanlarda böbreklerin görevleri arasında hangileri yer alır demiş. Kan plazmasının elektro, elektrolit dengesini koruma vardır. Zehirli metabolitlerin vücuttan uzaklaştırılması, yani ne diyor? Boşaltım diyor bakın. Azotlu organik atıkların yapımı ya atımı bu şekildeydi. Provitamin D vitamini aktifleştirme e, konu anlatım videomda da demiştim, aktifleştirir. Kan hücresi yapımından sorumlu olan eritropoietin hormonu üretme. Şimdi eritropoietin hormonu yüzde doksan oranında böbreklerden salgılanır. yüzde on oranında da e, ciğer, karaciğerimizden salgılanır. Lütfen bu bilgiyi bilelim. Önemli bir bilgidir. Evet, bu da artık çözdüğümüz son soru. Bir böbrekte hangilerinden itibaren geri emilim yapılamaz demiş. Bakın böbreğin yapısını şöyle çizdik. Şurada havuzcuk var. Ardından buradan üretra gelecek. <clears throat> Ve üretra mesaneye kadar gidecek. Bakın mesaneden sonra da şöyle üretramız var. Ee, yani yanına bir tane daha böbrek çizsem hani şekil açısından daha iyi olur. Şimdi cevabımız havuzcuk olacak. Neden havuzcuk olacak? Çünkü e, nefronlarda, nefronlarda en son olan yer idrar toplama kanalıydı biliyorsunuz. Değil mi? Şu şekilde en son idrar toplama kanalıydı. Ve buraya kadar geri emilim var. İdrar toplama kanalından sonra artık havuzcuğa gidiyoruz ve burada duruyor. Bugün yaklaşık on dakikalık bir videoda soru çözümlerini yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, beni desteklemek için güzel bir yorum yapıp ve bir de beğeniyle e, böyle beni motive ederseniz çok mutlu olurum. Şimdiden herkese iyi çalışmalar diliyorum.